Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da erkek olup çocuğumu trolleyeceğim arkadaşlar. Onun babası olacağım ve onu trolleyeceğim. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Ama arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olun ve like atmayı unutmayın. Hepinizi buradan seviyorum ve öpüyorum. Yorumlarda da video öneriniz varsa yazabilirsiniz. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi benim karakterim şu anda bir kız ve bunu erkek yapmamız gerekiyor. Hemen bir erkek yapımına başlayalım. Şöyle güzel yakışıklı bir erkek yapayım arkadaşlar. Tam bir baba figürü gibi bir şey yapmam lazım. Chat'i de açayım bakalım. Beni arayanlar var mı acaba? Çok merak ettim. Oo, daha gelmemişler herhalde. Joinlenmemişler bana takipçilerimiz. Hemen arkadaşlar şöyle bir buraya şey yazayım. Ne yazayım? Bütün buraya arkadaşlar boys yazsam ne olur? Böyle bir erkek saçı. Of of of, çok güzel bu. Bunu yapabiliriz. Yüz olarak da bunu yapalım. Ya da bu olmaz arkadaşlar. Başka bir yüz seçelim. Bakayım. Bu da bunu kabul etmiyor ya. Şu nasıl? Tamam, bu güzel. Biraz çok masum duruyoruz ama yapacak bir şey yok. Böyle güzel. Bir de arkadaşlar hemen bir kıyafet seçelim. Şöyle şunu giyelim. Bunu giyelim. Hop, mükemmel. Mükemmel. Şu an çok yakışıklı sarışın bir çocuğum arkadaşlar. Şimdi bir aile bulmam lazım. Bir çocuk bulmam lazım ya da ne bileyim boyu küçük bir çocuk da olabilir. Fark etmiyor. Nerede, nasıl bulabilirim? Evlere mi baksam acaba? Mesela ilk bu evden başla. Aa, küçük bir çocuk var burada. Merhaba. Merhaba. Merhaba yazsam. Bakmıyor. Bakmıyor. Aa, gitti. Gitti. Bana bakmadı küçük bir çocuk. Neyse, başka yere gideyim arkadaşlar. Başka nerede ev var? Bir de burada bir ev var. Buraya bakalım hemen. Hemen buraya bir baskın. Oo! Burada bir kız da var. Kapıyı çalayım bari. Merhaba. Merhaba. O kapı açık. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım falan diyor arkadaşlar. Anne, biri var. Sen de kimsin? Baban olabilir miyim? Heh. Baban olabilir miyim? Banladılar mı çocuğu? Ay, biri daha geldi de hemen banladılar ya onu. Ne mi? Ne demek ne? Ne? Ne yazmış? Olur, olur. Ay, çocuk beni kabul etti ama annesi arkadaşlar herhalde beni istemiyor. Olayım ne olacak? Olayım ne olacak? Heh. Baban olacağım. Baban olam. Olam.
Baban olam. Yazamıyorum da. Ne yazmış kız? Kızı çok şey ya. Bücür bücür ne yazmış? Olsun anne, babam olsun. Kızım istiyorsa tamam demiş. Bu iş tamam arkadaşlar. Artık bu benim kızım. Bu da benim karım arkadaşlar. Merhaba karıcığım. Demek artık karımsın. Ha? Şöyle bir yazayım. Demek artık karımsın ha? Şu anda chatten de bu arada beni arayanlar var, görüyorum. Onları da buradan kocaman öpüyorum. Şey, evet ya. Ya aman Allah'ım. Gel kızım. Dur yazayım. Gel kızım. Gel kızım otur. Otur annem. Ay annem diyorum. Otur babacığım. Babam. Babam. Otur annem yazıyor. Yazıyordum. Az daha, az daha kız olduğumu belli ediyordum. Benim şu tipe bakar mısın? Şu masumluğa bakar mısınız arkadaşlar? Ne olacak şimdi? Kocacığım aç mısın? Evet karı. Ama dur, ilk başta normal olayım. Normal böyle beyefendi bir koca olmam gerekiyor bence. Evet açım yazıyorum o yüzden arkadaşlar. Evet açım. Merhaba ben açım. Evet. Biraz da dilenci gibi hissettim şu an kendimi arkadaşlar. O kadar geldim yolda. Aa, takipçim geldi. Takipçim oldu. Bu kim? Bu kim yazayım? Takipçime bu kim diyeceğim. Bu kim? Biri geldi. Biri geldi, bu kim? Ya çok tatlı. Ben Emine yazmış. Emine. Emine. Öpüyorum seni buradan kocaman. Aa! Emine! Emine gitti. Emine gitti. Ya. Ne olacak şimdi? Sosis sosisli mi yiyeceğiz? Sosis. Sosisli yiyeceğiz. Oh. Oh yazamadım. Neden yazamıyorum? Böyle şeyler zaten hep beni bulur arkadaşlar. Ne? Ne? Sosisli mük. Sosisli mük. Aa, biri daha geldi. Merhaba, siz de kimsiniz? Merhaba, siz de kimsiniz? Hemen şöyle bir yazalım. Bakalım. Bu da büyük ihtimal bizim takipçi. Şöyle bir bahane bulup gelin arkadaşlar yanıma. Böyle geliyorsunuz, bahane bulun. Ne bileyim, çocuk olun, bir şey bulun. Belki banlamaz size ev sahibi. Böyle hemen banlanıyorsunuz. Ne yazmış? Baba bu kim? Ben nereden bileyim kızım? Kızım. Ben nereden bilem kızım? Ne demiş? RP oynayalım. Aa evet bak çok güzel, çok güzel bir şekilde yaklaştı. Benim bir ailem var. Ailem var. Benim bir ailem var yazdım. Ben Lale. Laleciğim. Lale yazmış ki abla senin çok büyük bir hayranınım yazmış. Özelden göndermiş. Yerim seni. Lalem, öpüyorum seni kocaman buradan. Bu videoyu izliyorsan sana buradan kalp. Muah. Evet. Bu ay kızım büyüdü zannettim. Benim karımmış bu. Karım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Aşkım.
Beni seviyor mu? Seviyor mu? Beni seviyor mu? Len. Len yazayım da şöyle bir ağır şeyliğim belli olsun arkadaşlar. Seviyorum. Ya karım da çok tatlı değil mi? Böyle kahkülünü yediğim. Bakar mısınız ya şuna? Kahküle bakın, gözlerinin içine bakın. Çok tatlı. Ya. Kızım, kardeş ister misin? İster misin yazayım şöyle bir arkadaşlar. Bakayım kızım ne diyecek? Ne? Ne? Ay karı korktu. Ben evlatlık alacaktım ama karı yanlış anladı büyük ihtimal beni arkadaşlar şu an. Ne yazmış? Olur kardeş istiyor. O zaman çık git buradan. O zaman çık git buradan <laughs> kardeş istiyorsan. <laughs> Tamam. Kardeş istiyorsan ben bir tane evlatlık alacağım. Ben bir tane evlatlık alacağım sana kardeş. Kardeş getireceğim. Getireceğim yazmış şöyle. He. Ne yazmış? Tamam. Ben daha fazla istemiyorum ama. Neden? Neden istemiyorsun? İstemiyorsun. O yalnız. O yalnız bir çocuk. O yalnız bir çocuk. Kardeşi olsa ne olur? Kardeşi olsun. Kariyer yapmayı planlıyorum ben. Ne kariyere? Ne kariyere? Çocuğumuza bakacaksın. Hayır. Olmaz. Çocuğumuza bakacaksın. Heh. Kim gelmiş? Aleyna. Aleyna'cığım. Bu da kim? Aleyna'yı da buradan öpüyorum. Ya sana ne bir kere bu kim ya? Ne bileyim ben. Senin arkadaşındır. Arkadaşındır. Yazayım şöyle. Nereden bileyim ben? Aslında bizim takipçimiz değil mi? Oh şöyle bacak bacak üstüne atmışım, yayılıyorum. Kızım. Kızım. Defne. Kumandayı getir. Şöyle kızımdan bir kumanda isteyeyim. Kumandayı getir. Ama televizyon yok. Ne? Kumanda. Nerede? Bilmem. Bilmem. Annene sor. Ne yazmış? Çocuklara sen bak, ben çalışacağım. Olmaz. Olmaz. Bu evin erkeği benim. Benim. Olmaz. Yok öyle bir şey mi? Anne kumanda nerede? <laughs> Kız kumandayı arıyor. O zaman git çalış be. Tamam. Çalışacağım. Tamam çalışacağım. Sizi çok iyi yerlerde yaşatacağım. Yaşatacağım. Sizi çok iyi yerlerde yaşatacağım. Ne demiş?
Bilmiyorum kızım. Ay, adam, kadın, karı da bilmiyor ki arkadaşlar kumanda nerede. Ne yazmış? Böyle yaylanarak olmaz ama git hadi. Oo, beni kapı kovuyor bildiğin. Kapıyı da açamıyorum ha. Evet, ben arkadaşlar ufak bir çalışmaya gidiyorum şu an. He he, çalışmaya gidiyorum kesin. Kesin çalışmaya gidiyorum. Ya merhabalar, merhaba. Şöyle şunlara merhaba, merhaba, merhaba diyelim. Merhaba, merhaba, merhaba. Evet, ay yerim sizleri, vallahi yerim. Şimdi arkadaşlar ben bir gideyim. Burada biri var. Kim bu? Abla yazıyor. Ay yiyeyim, gitti, kaçtı, vallahi kaçtı. Ay belki ona evlatlık alabilirdik. Eve çocukla döneyim bari. Aa, bu kim böyle çok korkunç duruyor orada. <laughs> Hiç de ev yok ya. Şuradan birini evlatlık alsak. Lale. Lale Türk ve 3 yaşında. Gel kız buraya. Nazan abla yazıyorlar. Ay yiyeceğim size. Şu kızı alsam. Duru. Durucum gel. Duru gel. Ah. Duru banlandı mı? Yok, banlanmamış. Aa, ay. Biz geldik. Geldik yazayım şöyle. Heh. Kapıyı da açayım. Oh. Baba diyor bak. Bak bak baba diyor. Biz geldik. Yeni kardeşin. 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 Bu kim baba? Al yeni kardeşin. Al oynayın hadi bismillah. Seni çok özledim. Ne oluyor demiş yeni kardeşin. Yeni çocuğumuz. Yeni çocuğumuz. Evet. Öyle mi? Ne öyle mi? Bak selam yazıyor bak. Benim ailem öldü mü? Ne? Aa, evlatlık aldık evet. Ondan diyor herhalde arkadaşlar. Ben gidip çalışacağım mı? Ya ne çalışması? Ne çalışması? Ya karı gidiyor ya. Nereye gidiyor bu karı ya? Nazan abla seni çok ama çok çok çok. Ay yerim seni. Yağmur yağıyor, geç kız eve. Eve geç. Eve geç. Karım. Karım. Gitme. Adam çalışmaya gidiyor ya. Bizim paramız var ya. Nerede benim paralarım? Para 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 ha. Bu nedir ya? Nereye gitti bu çalışmaya? Markete mi gitti? Nereye gitti ya? Bura neresi ki? Bak karım nerede? Karım nerede?
Karım nerede benim? Karım nerede?
Benim karım yok. Aman Allah'ım. Çocuklarım nerede? Bu benim çocuğum değil miydi? Ay yağmur yağıyor ya. Vallahi yağmur yağıyor. Bu yağmurda ne yapacaklar benim çocuklarım ya? Evden çıkmışlarsa. Bu benim çocuğum değil mi? Gel evladım gel. Diğeri nerede? O bizim takipçimiz zaten. O gelirdi kesin. Diğerini kaybetmememiz lazım. O nerede? Aa! Ne oluyor? Oo, ufak bir saklanıyorlar arkadaşlar evde. Aa, bu benim çocuğum işte.
Heh. Selam baba yazıyorlar. He kızım. He kızım. Söyle kızım. Anneniz gitti. Ananız çalışmaya gitti. Anneniz çalışmaya gitti. Anneniz çalışmaya gitti. Bizim paramız var bakın. Bak bunu annem nerede diyor. Annen ne yapsın? Annen çalışıyor. Bak benim parama. Bu kadar paramız var. Adam hala gidiyor çalışmaya ya. Böyle saçmalık olabilir mi ya? Tamam babamı. Aa geldi. Al karıcığım. Ben zenginim. Al karıcığım, ben zenginim. Getirdim para. Baba annem geldi. Ben senin paranı istemiyorum mu? Ne demek? Ne demek istemiyorsun? İstemiyorsun. Benim çocuklarım arkadaşlar benim paralarımı yiyecek. Ne demek benim paramı istemiyorlar ya? Anne öyle deme. Anne niye öyle diyorsun? Evet aynen öyle, bak çocuklarım nasıl da beni güzel koruyorlar ya. Beni nasıl da güzel koruyor bu çocuklar ya. Ben bu çocuğu da istemiyorum. Ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Of, beni rahat bırakın, yatacağım. Çocuklar. Çocuklarım gelin. Gidiyoruz. Çocuklarım gelin gidiyoruz. Defne'yi de alıyorum. Defne'yi de alıyorum. Gidiyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tamam baba. Defne'mi alamazsın. Ne demek alamam? Defne artık benim çocuğum. Tamam baba demiş. Oh! Paramı da aldım. Çocuğumu da aldım. İki çocuğumla gideceğim. Gideceğim. Kızım gitmiyorsun hiçbir yere. Gelecek. Gelecek o da. O benim ilk göz ağrım. O benim ilk göz ağrım. Heh. Kendin git istersen. Gelecek o benim ilk göz ağrım. Bu da ikinci göz ağrım benim. Öyle bir şey yok. Babamla gideceğim. Oh! Çok iyi oldu sana. Sana çok iyi oldu. Tabii. Zenginiz. Defne saçmalama dedim. Ya sen sus. Sen sus be. Sen sus. Ben de gelecek tabii ki. Sen de gelip ne yapacak bu? Allah Allah. Sen sus, yürü git kızınla. Ben iki kızımı da alayım da gideyim de. Görsün. Banladı mı benim diğer kızımı? Benim diğer kızımı banlamış. Gel şu bebek nasıl çıkacak ya? Heh. Atla. Gideceğiz. Defne burada kalıyor nokta demiş. O da arkadaşlar. Açmıyor kapıyı. O da arkadaşlarını aldı. Çıkamıyorum.
Tamam, şöyle yapacağız o zaman. Aa! Defne'yi de al. Defne'yi de al. <laughs> Defne'yi alamadım. Ay çıldıracağım ya. Defne kaldı arkadaşlar ya. Defne'yi almamız lazım bizim. Nerede benim Defne'm? Kızım gel. Defne hangisi kız? Ha şu. Gel. Bu ne abi? Bebek var <laughs> bunun içinde. Ah, diğerini aldım. Diğerini nasıl alacağız? Şöyle yapalım. Defne'yi kucaklayayım. Heh. Atla, diğer kızımı da aldım. Gidiyorum. Oh. Benden başka ne? Ben de başka kız alırım be. Ya hadi bakayım arkadaşlar. Ben Defne'mi aldım. Takipçimi de aldım. Gidiyorum. Emine niye ağlıyor Emine? Niye ağlıyorsun Emine? Ben de seni çok seviyorum. Öpüyorum buradan. Ay, gelin takipçiler hep birlikte yaşayalım ya. Bu ne? Hem de tam karşısına ev dikeceğim diyecektim. Dikemiyorum arkadaşlar. Tam karşısına. Baba nerede kalacağız? Siz hiç merak etmeyin. Babanız. Aga biz burayı da mı alamıyoruz? Ya da çocuk var diye mi? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Heh. Şuraya ben bir tane hemen arkadaşlar havuzlu bir daire. Bir daire. Ne var bizim havuzlu olarak baktığımızda? Göremiyorum şu an. Havuzlu havuzlu böyle kocaman bir daire arıyorum. Kız vardı bir tane daire. O nerede ya? Aman Allah'ım. Daireyi bulamıyorum şu an. Şaka mıdır bu? Bulacağım şimdi. Yok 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 yok. Aha buldum. Vallahi buldum. Evet. Gelin yavrularım. Yavrularım. Ya ne oluyor Ali? Ali, Ali, Ali. Beni Ali yuvarlıyor ya. Ali değil bu. Kim bu? Heh. Evet. Gelin yavrularım. Ne oluyor baba? Bilmiyorum kızım. Bilmiyorum. <laughs> Defne çok şaşırıyor şu an arkadaşlar. Bu kadar takipçi ve Defne falan. Defne burada arada kaynadı bu kadar takipçinin içinde. Bu nedir ya? <laughs> Gerçekten bu. Ah! Çıldıracağım. Bunlar kim? Yeni kardeşlerin. Yeni kardeşlerin Defne. Bunlar kim? Yeni, yeni kardeşlerin Defne. Hepsi yeni kardeşin. Oha fazlalar ama. Yapacak bir şey yok Defneciğim. Sen yalnız yalnız olmak istemedin, istemedin. Ben de <laughs> bütün herkesi evlat edindim. Edindim. Yazamıyorum da. Kanala abone olmayı unutmayın yazmış. O yerim seni. Yerim seni. Vallahi yerim. Nereye gitti kız Defne? Defne'nin boyu çok küçük, göremiyorum. Burada. Bacağım kadar arkadaşlar. Karı ne yapıyor acaba? Azıcık karıyı. Karıyı ziyaret etmem lazım. Karım karım. Karım değil mi benim? Oo.
Gidemiyorum da. Banladı ya beni. Gidemiyorum da içeri. Neyse, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Biri beni aldı, içeri götürecek herhalde. Oo, vallahi götürüyor beni. Gelmeyin. Aa, bizim kız. Aa, o karı bizim update mi geçirmiş? Üstünü falan değiştirmiş. Gelmeyin yazmış. Evet, oymuş normalde. Aga ben düştüm ya. Çocuğumu yalnız kaldı. Defne yalnız kaldı. Defne. Bu ne kız? Nereye çıkacağım? Ay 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 ay. Heh. Okey, hallettim. Şimdi eve geçeyim ben. Defne herhalde evdedir diye düşünüyorum. Defne. Aa evet, Defne'm burada canım Defne. Bakın Defne'me. Defne para vereceğim arkadaşlar. Şöyle yalnız kalmasın Defne. Annesinden şey etmesin. Ne yazmış? Baba tek kaldım, neredeydin? Çalışmaya gittim. Gittim. Evladım, evladım. Heh. Ver şunu şunu. Verilmiyordu. Ha, verdim. Ha. Tamam baba falan yazmışlar. Evet baba, bak Duru da şey yapıyor. Ay yerim sizi, vallahi yiyeceğim. Bu diğer evlatlarım benim çok büyük boylular. Onlar büyükler arkadaşlar. Abla video bana çok tatlısın demişsin. Çok teşekkür ederim demiş. O yerim, evet hatırlıyorum. Hala çok tatlısın. Ay dondurma yiyor bu kız. Oh şöyle güzeldi. Baba sana bir şey söyleyeyim mi? Ha. Söyle. Söyle kızım. Söyle. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kız da hiç yadırgamıyor. Hiç yadırgamıyor. <laughs> NazanNur kim diye. Abla neden erkeksin yazmış. Neden erkeksin? <laughs> Arkadaşlar videonun konusu böyleydi. Bu yüzden erkek olduk. Değil mi? Yapacak hiçbir şey yok. Bizim karı da terk etti zaten. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Oturayım bari. Oh. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Videomuza abone olmayı, videoyu nasıl abone olacaksınız <laughs> neyse. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Yorumlarda da istediğiniz içerikleri neler yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Bütün yorumlara bakıyorum. Hepinizi öptüm kocaman. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye.